Demo denediğimiz oyun serimizde bugün Ball and Pit adlı oyunu deniyoruz. Oyunumuz aslında çok basit bir mantığa sahip. Bir karakterimiz var. Düşmanlar üzerimize doğru yığın halinde geliyor ve topumuzu fırlatarak düşmanların bize gelmesini engellemeye çalışıyoruz. İşte burada işin içine rogue like kısmı giriyor. Çünkü düşmanları öldürdüğümüzde kazandığımız deneyim puanlarıyla yeni toplar alıyoruz. Birbirinden farklı özellikte olan bu toplar birbirleriyle reaksiyonlara giriyor ve ortaya inanılmaz çeşitli build'ler çıkıyor. Ben de bu bölümde oyundaki geri kalan detayları da size açıklayarak oynamaya çalıştım. Bakalım neler yaşamışız. İyi seyirler.
Bakın bir şey var burada, tamam mı? Şöyle bir bölge var. Bu bölgeye bir şey yaklaşıyor. Havadan bir gök cismi yaklaşıyor ve her ne oluyorsa burada bir delik oluşuyor arkadaşlar anladığım kadarıyla. Ve burada oluşan delik bizim araştırmamız gereken bir zindan olacak. Bir zindan haline gelecek. Biz burada bir üs kuruyoruz. Tamam mı? Bakın burası bizim üssümüz ve buradan biz aşağıya doğru giderek sürekli olarak savaşıp zindanı geçmeye çalışacağız. Nasıl savaşacağımızı da göstermek istiyorum şimdi sizlere. Şimdi üssümüz aşağı doğru deliğin diplerine, karanlığa doğru iniyor. Bakın düşmanlar bu şekilde geliyor. Yapmamız gereken tek şey bu şekilde böyle nişan alıp topları fırlatmak, tamam mı? Sürekli olarak tekrar tekrar basmamıza gerek yok. Nişan aldığımız yere direkt olarak topları fırlatıyor ve özellikle ben şu an yanlış yaptım. Yani böyle direkt kırmam bizim için iyi olacaktı. Çünkü düşmanlar bizim çizgimize, yani ekranın en altına gelirse hasar veriyorlar. Sektirerek atmamız da birazcık iyi olabilir ama şu anlık bayağı bir zaman kaybettim. Şöyle vuralım. Bir de seviye atladım bakın burada. Yani burada birçok istatistik var. Bunlar oyunlardan aşina olduğumuz istatistikler. Bu canımı etkiliyor, bu gücümü etkiliyor, yani hasarımı etkiliyor, bu liderliğimi etkiliyor. Liderlik ne oluyormuş? Küçük toplar, fırlattığımız minik toplar var ya, yani etkisi bir büyüsü olmayan toplar. Onların hasarını arttırıyormuş. Burada hızımız var. Burada çevikliğimiz var. Atış hızımızı arttırıyor ve kritik şansımızı arttırıyormuş. Bir de zekamız var. Alan hasarlarımızı ve statü efektlerimizi, yani bizim büyü efektlerimizi arttırıyormuş. Burada seviye atladığımız için geliştirmeler alıyoruz bakın. Mesela burada bıçak var, tamam mı? Kritik vurma şansımı arttırıyor benim. yüzde otuz şans veriyor ve düşmanları ne diyor? Onların tarafında vurduğunda mı diyor? Sağ tarafından vurduğunda diyor arkadaşlar. Sağ tarafı, doğru mu anlıyorum? Tamam. Ben bunu alacağım. Bu bizim yeteneğimiz olsun ve şöyle sağdan sağdan atış yapalım. Bu düşmanların sol tarafı oluyor değil mi? Aynen. O yüzden şöyle sağdan sağdan atış yapmamız lazım. Yani benim solumdan, düşmanların sağından. Şöyle vurmaya devam edelim bakalım. Ekranın sol tarafında şu anda mana ve can gibi bir şey var. Sanırım kırmızı olan can ama şunun ne olduğunu bilmiyorum. Bir kez daha seviye atladık. Hemen bakalım burada ne var. Yeni bir top geldi. Bu attığımız atışları değiştiren veya attığımız atışlardan birinin güçlü olmasını sağlayan bir özellik. Hayalet diyor. Düşmanları delip geçer diyor ve yirmi altı kırk altı arasında bir hasar verilmiş. Ben bunu da bir almak istiyorum. Arada bir bu atışları göreceksiniz. Bakın mavi bir atış gidiyor. Şuradan deneyim puanlarını gidip toplamamız lazım bu arada. Deneyim puanları yerde kalıyor. Aman diyeyim yerde kalmasın. Bakın buradan bir tane füzyon geldi. Bir tane büyünü seviye atlatır diyor. bir ile beş arasında rastgele bir seviye atlatılmış. Artı bir eksi beş mi diyor ya? Yanlış mı anladım arkadaşlar? bir ile beş arasındadır. Tamam, şu an bir deneyelim bakalım. Füzyona basıyorum.
Ve üç tanesini bir seviye atlattım. Demek ki birden fazla eşyamı etki ediyor. Buradan ne alalım bakalım. Hayalet topumu yükseltebiliyorum. Buradan bir lazer geldi. Yatay hasar vuruyormuş. Vurduğu düşmanla aynı satırda olan düşmanlarda sekiz on beş arasında hasar vuruyormuş. Ben bunu da almak istiyorum. Yeni yetenekler tabii ki önemli. Şimdi atmaya devam edelim. Ben her zamanki gibi sağdan sağdan atmaya devam edeceğim. Oyunda bu şekilde kombolar yapmaya çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Yaptığınız bu kombolarla gerçekten güzel boyutlar ortaya çıkarıyorsunuz ama ben şu anda bunları toplama konusunda birazcık kötüyüm. Buradan gene bir şey geldim. Bakalım hangisi benim için çok iyi olur. Bu arada altı param var. Yenileyebilirim eğer bunları sevmezsem. Yıldırım geldi mesela. yirmi yedi kırk sekiz arasında hasar vuruyor ve üç tane yakın düşmana bir on yedi arasında bir hasar daha vuruyor. Ben bunu alırsam topların yüklenme süresini hızlandırıyormuş. Sanırım bana bir hız kazandırıyor, tamam mı? O yüzden ben bunu alacağım. Bir de bir tık düşmanları geri mi itiyor ya? Sanki öyle bir şey yazıyordu ama tam okuyamadım. Şuradan paraları da alalım. Bir tane daha füzyon var arkadaşlar. Füzyonu da alalım. Gene seviye atlayacağız. Hemen basıyorum bakalım. Bir atladı, bir atladı, bir atladı. Peki devam edelim. Eşyalarımı nasıl görebilirim? E S C'ye bassam şu an ekipmanlara geldiğim zaman şunu tekrar okuyabilir miyim? Top atışlarımı yüzde otuz hızlandırıyor ama ben her top attığımda birazcık beni geri savuruyormuş. Yani şu an ufak ufak geri savruluyormuşum. Çok fark etmiyor ama öyle bir etkisi olduğunu söyleyebilirim. Şunları da tekrardan toplayalım bakalım. Bir tane daha zeka geldi. Düşmanlardan düşüyor bunlar da fark ettiyseniz. Tüyden var, bir de şundan var. Ben eşyalarımı geliştireceğim. Birazcık eşya geliştirelim. Ondan sonra devam edelim. Vurmaya devam bakalım. Sağ tarafta da bir tane barın olduğunu görüyorsunuz. Bakın orayı tamamen tamamlarsam herhalde boss'a kadar gideceğiz. Tekrar bir füzyon almışım. Bu arada şunlara da bir bakalım. Güzel. Her biri gene seviye atladı. Vallahi bu seviye atlama olayı iyiymiş ya. Füzyon bol bol düşüyor. Bu arada ben oyunu hızlı oynuyorum. Bakın oyunun normal hızı bu arkadaşlar. Birinci seviyesi. Ama tabii ki bu kadar yavaş oynamak sarmaz bu oyunu. Bu da ortalama bir hız ortadaki. Ben direkt şunu yükseltip böyle en hızlı da oynamak istiyorum. Bir seviyede atladık. Bakalım buradan ne geldi. Şurada Growth Matter var. Yeni toplar ortaya çıkarma şansı varmış düşmanları vurduğunda. yüz yirmi beş şansı. Ben bunu alacağım. Toplar eğer çoğalırsa, yani şuralarda bir kaos ortaya çıkarabilirsem güçlü bir build ortaya çıkarabileceğimi düşünüyorum. Şöyle vuralım. Aa bakın ilk aşamada şu anda bir tane güçlü düşman geldi ama ben toplarımı şuradan şuradan göndereyim bir saniye. Ben bir ekstra yavaşladım sanki ya. Neden bu kadar yavaşladım? Şunları bir vurabilir miyim? Sektirmek yerine şöyle direkt vuralım arkadaşlar. Tamam, şimdi şuradan gönderelim bakalım. Hadi abi şu büyük düşmanı yenersek çok iyi olur. Garip garip düşmanlar gelmeye başladı bu arada. Düşmanların canını falan görmüyorum ben. Ne kadar vurduğumu bilmiyorum ama arada bir kritik atıyorum, bakın görüyorsunuz siz de. Hadi abi birazcık güzel vurursam tamamdır, bir tanesi gitti. Gene buradan zeka geldi bize. Güzel, büyülerimizin hasarını arttırdığı için bunu almam gerekiyor zaten. İşimize yarayan bir şey. Buradan Burat Mother'ı da ben yükselteceğim. Gene mi seviye atladık? Bir tane daha Burat Mother'ı yükselttim. Vallahi hiç bakmıyorum diğer şeyler aslında. Birazcık hata yapıyor gibiyim ama zaten bilmiyorum. Onları da zamanla çözeriz, tamam mı? Bakın burada füzyonlarımız değişti. Yani şu an hepsini kontrol edemiyorum. Oyun bana açıklıyor. Diyor ki evrim tamamen geliştirilmiş topların belirli kombinasyonlarını güçlü yeni toplara dönüştürür diyor. Herhalde bir seviye sınırı var. O seviye sınırından sonra dönüşecek arkadaşlar bu toplar. Füzyon bizim normal füzyonumuz galiba. Bir de yetmiş beş yüz elli arasında gold veren bir tane daha füzyonumuz var. Ben şunu bir deneyeyim bakayım. Hangisine gitsin bu? Bunu yaparsam böyle Ne hale geliyorlar? Ve ikisi birleşti. Leşi diye bir şey oldu. Leşi, leş nasıl okunuyor bilmiyorum. Vurduğu düşmanlara bir sülük bağlar. Ha tamam, bu sülükmüş. Ve sahnede iki kanama yığını ekler diyor. Maksimum yirmi dört kanama yığını olur diyor. Yani artık saniye başına hasar vurabiliyor hale geldik düşmanlara. Buradan bunu seviye atlatsam mı? Ve burada buz var arkadaşlar. Buz düşmanları yavaşlatacağı için hayatta kalmamızı sağlar. Ben bir tane buz alacağım. Aman diyeyim, şunlara dikkat edelim. Deneyim puanlarını toplayalım. Bu arada düşmanlar da bakın bize ok falan gönderiyor. Sanırım benim onlara değmemem lazım. Şöyle değersem evet beş canım gitti. Tabii ki onları yakalamayacağız. Yani neden bu böyle bir şey denedim? Sanki farklı bir şey olacakmış hissine kapıldım bilmiyorum ama gördük işte. Burada bir seviyede atladım. Bakalım ne alabilirim? Mıknatıs eşyaları toplamamı sağlıyor. Bu kalıcı olarak güzel bir geliştirme olabilir ya. Bu bana hız sağlıyor. Hızı bir geçelim lütfen. Burada askerler getiriyormuş benim etrafıma. Askerler saldırıyormuş. O yüzden bunu alacağım. Bakalım nasıl askerler geliyor. Burada bir tane füzyon aldım. Hemen bu füzyonu kullanalım bakalım. Topları geliştiriyormuş. Şu lazeri geliştirmek istiyorum ben. Ya da ikisini mi? Aa, ikisini geliştirip tek bir top haline mi getiriyor? Bakalım bu sefer ne oluyor buradan? Nasıl bir şey ortaya çıkıyor? Lazer ghost oldu. Yani hem düşmanların içinden geçecek hem de bütün düşmanları vuracak mı yani bu? E o zaman ben aynı anda bütün düşmanları vurabilirim. Şu an bakın mükemmel çalışacak bu. Eğer dikkat edebilirsem ona aynı anda hepsini vuruyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bir tane de iskelet geliyor şu anda. Sol alt taraftan benim için savaşan bir dostum. Bir de can yeniledim. Vurmaya devam. Şurada buğday gibi şeyler var. Şu nedir ya? Bu buğdaylar. Onları da bir en kısa sürede almaya çalışayım. Hatta şöyle bir alayım bakayım. Buğday bana ne kazandırıyor bilmiyorum. Bu herhalde üstümüze döneceğiz ya arkadaşlar. Bu savaş biterse, ölürsek vesaire. Orada kullanabileceğim bir şey. Mıknatıs falan alsam iyi olur ya. Ben çünkü buralarda fazla dolanıyorum yerdeki eşyaları toplamak için. Onları kendi kendimize alabiliriz. Grandmother'dan bir tane daha geldim. Tornado geldi. Ne zaman özel topları yakalarsan diyor otomatik olarak üç tane küçük toplardan yollarsın diyor rastgele bir yere. Ben bunu alacağım çünkü benim özel toplarım var arkadaşlar. Buradan da bir geliştirme daha alalım. üç tanesini, hatta beş tanesini bir seviye atlattı. Çok iyi. Vur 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 devam. Bakın şimdi dikkat edin. Şu diğer renkteki toplarım üstüme geldiğimde direkt olarak küçük topları fırlatıyor. Fark ettiniz mi? Ben hala şu ekranın sol taraftaki kılıç var ya, mavi renkli. Onun ne olduğunu anlamadım. O bizim deneyim puanımız ya. Evet abi, o bizim deneyim puanımız. Şu sülüğü yükselteceğim. Sülük herhalde güzel gibi. Sülüğü aldığımdan beri bu arada çok rahatladık. Düşmandan fazla ilerleyemiyor. Şu an bu kapışmanın ikinci aşamasını tamamlıyorum gibi gözüküyor. Bakın ünleme doğru geldik ve güçlü düşmanlar gelecektir. Evet geldim. Şimdi şunları yenersem eğer hızlı bir şekilde direkt olarak mermileri ona göndereceğim arkadaşlar. Şöyle saldır bakayım. Hızlıca şu ölürse çok memnun olurum ya. Hatta şunlara saldıralım. Bunları sağ tarafından saldırmış oluyorum ben. Direkt olarak bunlardan da sekiyor, yukarı gidiyor. Oo, bir mermi daha yakaladım. Aynı anda böyle mermi fırlatırken bir de düşmanların mermilerinden kaçmaya çalışmak Çok dikkat istiyor bu oyun ya. Evet tamam, bu düşmanı yendim. Ah, şuradan can almaya çalışırken yanlışlıkla temas hasarı yedim ya. Bakalım buradan ne geldim? Lazer. Dikey olarak hasar vuran bir tane lazer geldi. Ben bunu da almak istiyorum. Dikey olarak bakalım ne kadar hasar vurabilirim. Şuradan bir füzyon daha aldım bu arada. Aynen bunu geliştirelim bakalım. E, bunu da yükseltmek istiyorum ben. İkisi mi oluyor? İkisi olmasın ya. Bunda bunu yükseltirsem şu anda hem dondurup hem düşmanları yavaşlatır. İkisi aynı şey değil mi? Çok mantıksız oldu. O yüzden bundan çıkıyorum, bunu kullanacağım. Bizim dikey lazerimizi yükselttik. Güzel. Şöyle düşmanların sağından sağından saldırmaya devam. Gayet güzel, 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 güzel. Ama düşmanlar şu an çoğaldı bu arada. Ya ben mıknatıs alacağım dedim ama mıknatıs almadığım için bence sıkıntı yaşıyorum ya. Bunları toplamak gerçekten çok zor. Etrafta boşu boşuna dolaşmam gerekiyor. Buradan ne almam gerekiyor? Artık upgrade'ler bakın taş, odun, buğdayı falan dönüştü arkadaşlar. Ben taş almak istiyorum. Çünkü iki tane buğdayım var. Üç tane taşım olsun. Bir daha geliştirme gelirse artık odun falan alacağım. Büyü yönünden şu anda kendimi geliştiremiyorum ne yazık ki. Çünkü bütün slotlarımızı doldurduk. Buradan evrim yapmak istiyorum, tamam mı? Aynen bu ikisini geliştirelim bakalım. Dikey olarak herkesi dondurabilirim buradan. Bakalım neler oluyor. Bir düşmanı vurduğunda on sekiz kırk altı arasında hasar vurur diyor o yoldaki, yani dikey olarak. Ve onları dondurabilirsin on saniyede diyor. yüzde on şans veriyor. Mükemmel ya. Güzel güzel. Bu aşamayı tamamlayacağım. Ben özellikle bölümün sonundaki boss'u merak ediyorum. Bakalım bu boss'ta neler olacak. Oo, bir hasar daha yedik ama canım çok düşmüyor ya. Canım düşse bile hemen yakalıyorum arkadaşlar tekrardan. Felaket işler oluyor ya. İlk koşumuzda bence güzel bir build ortaya çıkardık biliyor musunuz? İyi şeyler yaptık yani. Karakterim şu anda benim birazcık yavaş ya. Hareket hızımı arttırmamız da önemli olabilir bu oyunda. Buradan gene bir upgrade geldi. Bu mu seviye atladı? Mükemmel. Şu okçuya falan vuralım. Bak kırk sekiz hasar vuruyorum. yüz yirmi üç falan vurduklarım kritik. Kritik vurma şansım vardı ya düşmanların sağından vurma olayıma göre. Onu bol bol yapıyorum şu an fark ettiyseniz. Şunları bir toplayalım. Buradan ne alabilirim? Düşmanları dondurma geldi ya. Yani yenileyeceğim arkadaşlar. Bakalım. Gene mi bundan geldim? Düşmanları dondurma alalım o zaman. Bir kere daha belki bir şey yapabiliriz. Güzel bir şey arayacaktım ama gerek yok şu anda. Ona kafa yormayacağım. Daha ilk oyunumuz. Oyun sarıyor yalnız. Akıyor gidiyor. Şurada kitap mı var lan? Ne aldım ben şimdi? Bazen ne aldım anlamıyorum ya bu oyunda. Daha hiçbir şey bilmediğim için bazı şeyler anlamsız oluyor. Bu arada son düşmanlar kaldı artık. Bakın ilerlemiyoruz. Şunlara şöyle vurabilirsem bir seviye daha atladık. Aynen bunu seviye yükselt. Burada boss gelecek muhtemelen. Hadi abi hadi. Hasar yemeden şunları yenebilir miyim? Vur şunlara da. O iskelet geldi. Aa, geri kaçıyoruz. Geri kaçarak bunu ben yenerim herhalde. yüz yirmi iki kritik vuruyorum. Şöyle çarptırıp çarptırıp atsam. Lan o. Abi boss savaşına bak. Mermi cehennemi e, olduğu yazıyordu zaten oyunun kategorilerinde. O hashtag'i atmışlardı oraya. Mermi cehennemi sadece düşmanlar için değil, bizim için var. Ben vuruyor muyum ya? Ben vurmuyorum ki abi. Ben yani kemiğe geliyor benim vurduğum hasar. Arkadan vuracağım ben bunlara ya. Evet abi şuradan vuracağım. Yani bunu bir de yeni çözüyorum. Şuradan gönder. Çarptır çarptır. Ulan iskelet kral. Ben de diyorum niye sana hasar veremiyorum deminden beri. Şuradan vursam. Hah.
Şu arkadan çarptırıp vurdum mu da sorun olmuyor aslında ama şu arka tarafa geçmek zor. Oo, gene hasar yedim. Lan lan lan. O, bu sefer abartmadım mı? Ay hocam, hem sol elimi hem fareyi kontrol ediyorum şu anda. Tamam tamam. Az canı kalmış. Birazcık şuradan gönderirsem. Ah be, şuradan devam edelim. Atış yaparken karakterimin kendini böyle geri şey yapma özelliği var diyor. Onun yüzünden atış yaptığım anda bazen karakterim yavaşlıyor. Geri tepmeden dolayı. Bir hasar daha yedik. Muhtemelen bir hasar daha yediğim anda öleceğim ama bakalım neler oluyor. Ve öldüm, canı da çok az kaldı. Yapma. <laughs> Seviye iki olduk en azından. Bakın bu istatistikler kalıcı olarak mı artıyor bilmiyorum ama. Tamam diyelim, on sekiz dakikalık bir koşum olmuş. Seviye üç oldum. Bir saniye. Bu yani sürekli olarak artıyor mu? Aa, kalıcı olarak aldığım upgrade'lerden bir tane daha var. Hasat sırasında kayaları deler diyor. Yani bu ne, bu ne? Yani bunları anlamadığım için şu anda ne alsam bilmiyorum. Şunu aldım gitti, tamam mı? Burada da en çok şununla hasar vurmuşum. Yani o dediğimiz olay var ya, bakın hem hayalet hem lazer bir arada olunca mükemmel hasar vurdu. üç yüz kırk iki vuruyor saniyede hasar ve toplamda iki yüz elli yedi bin hasar vurmuş. yüz beş kere çalışmış mı? Yok, yüz beş kere fırlatmışım ben bunu. Değil mi? Aynen. Oyunu taşımış bilin. Şu hasarların yanında bakarsak abi bir saniye. doksan dört bin de var. Ama kesinlikle yani en iyisi bu. Şimdi delikten tekrar yukarı doğru çıkıyoruz. Artık bir hazırlanma aşamamız olacak burada. Hemen bir şeyler burada yapalım diyor. Tarla mı ekeceğiz? Al bir tane tarla. Ne işimize yarıyor bu tarla bizim? Buğdaylar falan. Orman yap diyor mesela. E tamam, buraya da orman koyalım. Yan yana koymak istemiyorum. Belki bir etkileşim olur bunlar kendi türünden yan yana olduklarında. Bunları hasat edeceksin diyor. Burada da mı oyun oynayacağız? Şu anda işçimi gönderdim. Çarpa çarpa gidiyor. Bir tane odun aldı. Şu buğdayı da çarparsa bana buğday mı kazandıracak? Peki hani hangi upgrade'leri alacağım ben şimdi, bir kontrol edebilir miyim? yüz yirmi param var mesela benim şu anda. Tamam mı? Bunların yeniden yetişme süresi var. Ben ormanımı yükseltebilirim. Buğdayımı yükseltebilirim yüz yirmi paramla. Yapmam gerekiyor mu acaba bunu? Genişlet dersem şu anda demoda kullanılamıyormuş. Yeniden düzenle dersem bunları oynatabiliyorum. Build dersem ne yapabilirim? Bir de taş ocağı yapabiliyorum. Kaya koyabiliyorum yani buraya. Koysam mı acaba? Warframe falan var. Bunlar da açık değil. Bunlar sonradan açılacak. Tamam gel seni de koyayım ya. Bir tane kaya. Çarparsın herhalde. Şuradan bir yerlerden bir şeyler olursun. Şimdi yüz on param kaldı. Ben bunları yükseltemiyorum. Aferin bana. Ben şimdi bir oyun daha oynayacağım. Tamam mı? Aynı karakterimle şöyle bir başlamak istiyorum. Bakalım neler oluyor. Buralar kapalıymış ve tekrar bir kemik çukuruna giriyoruz bakalım. Evet, güzel bir başlangıç, güzel bir oyun olsun istiyorum. Demek ki oyun tamamen kafamdan bir çıksın. Çünkü sağ tarafından şöyle vurmaya alışmıştım ya, artık birazcık daha rahat olabilirim. Kafama göre atışlar yapabilirim. Ama düşmanlar sanki güçlü geldi ya. Bizimkiler sektirsen mi birazcık daha? Sektir abi, şuradan sektir. Sektir sektir sektir. Benim herhalde bir tane yeteneğim şu. Bir kontrol edebilir miyim şunu? Bu aynen kana mastıra vuruyor. O yüzden düşmanlarda kan oluyor bakın. Buna önceki oynadığımda dikkat etmemiştim.
Buradan buz geldi. Şarap bardağı gelmiş. Maksimum canınızın yüzde yirmisi kadar iyileşirsin diyor ya da daha fazla iyileşirsin diyor. İyileşme miktarımızı arttıran bir şey bu. Ben şuna gideceğim. Bu hasarımızı yüzde yüz elli arttırıyor ama her sektiğinde yüzde otuz hasarımız azalıyormuş. En düşük yüzde elli oluyormuş. Yani en düşük yarı hasar verebiliyormuşum. Bunu bir alalım. Şöyle başlayalım bakalım. Ya ilk toplar düşmanları öldürsün. Sonra sekme hasarı önemli değil ya. Zaten peşinden yeni toplar yolluyorum ya. İlk hasarımız yüksek olduğu anda sorun olmaz. Bu arada şu düşmanlara yaklaştığın zaman herhalde yani ünlem çıkıyor. Düşmanlar şey yapıyor. Saldırıyor bize. Yakın dövüş hasarı vuruyor galiba. Alan hasarımızı arttıran bir şey. Depremler, lazerler ve yıldırımları kastediyormuş. Şu anda onların hiçbiri yok ama ben de alacağım ya. Bu yıldırımdır, depremdir, lazerdir. Bunları almaya çalışırım birazdan. Şurada odun mu var? Ver abi odunu. Bir tane füzyon var. Şunu alacağım şu düşman öldükten sonra ama az kala yakalıyorduk şeyi. Aynen, geliştirmeyi alalım bakalım. İki tanesi seviye atladı. Mükemmel. Ve bir tane hasar yakaladım gene. Buradan ne alalım? Şu blade'i arttırsam mı? Bak bu çok iyi ya. Lazer horizontal. Ben bunu gene alacağım arkadaşlar. En azından boss'u yenelim istiyorum bu bölümde. Şuradaki alana şöyle saldırırsam çok güzel hasar vereceğimi düşünüyorum. Bak yok etti oraya. Bir yerlerden oklar gelmiş. Dikkat etmedim bir anda. Ama öncesinde buradan ne alalım? Şunu seviye üç yapalım. Güzel. Alan hasarımız şu anda yüzde elli artmış durumda. Buradan şu dördü seviye atladı. Mükemmel. Aslında dördü seviye atlamadı. Bu seviye üç oldu bir anda. iki tane seviye atladı. Hızı yüzde elli artıyor attığımda ve her sektiğinde yüzde yirmi daha artıyor. En fazla yüzde iki yüz oluyor. O yüzden ben buna gideceğim. Toplarımız birazcık hızlı seksin. Bu bana mükemmel derecede avantaj kazandıracak. Çok yakınlaştılar bir anda ya. Niye böyle oldu ki? Herhalde bir konuda e, hızlı hızlı saldıramadık bir noktada. Bakalım buradan ne geliyor? Bilekliğimizi yükseltti. Güzel. Sen bir uzaklaşır mısın? Çok yakına gelmişsin kardeşim. Şu özellik ne oluyor lan? Zemine bir şeyler oluyor. Zemin büyüdü mü? Ha, zemin büyüdü birazcık. Yani iki tane ekstra sıra oldu. Bu aşamadan sonra düşmanlar birazcık daha güçlü olacak sanırsam. Buradan ne geldi? Vampir geldi. yüzde üç şansla bir can yenilenmişim. Şu vampir alalım. Vampirden güzel şeyler olabilir ya. Allah, buradan hasar yedik. Burayı kötü oynadım. Kabul ediyorum. Bir tane de can gelmiş. Vampir özelliğimden dolayı inşallah birazcık can yenileyebilirim. Yoksa bayağı bir zor olacak benim işim. Yani buradan reroll mu atsam acaba ya? Kanamayı alalım geçelim. Tamam, güzel. Buradan füzyon alalım. Neyleri geliştirebiliyorum? Bunları. Hem kanama hem şey verir. Lazer verir. Yok, bu iyi olmaz. O yüzden upgrade alalım. üç tanesini yükseltsin. Vampir iki tane yükseldi. Mükemmel be. Yanımda bir taret oluşuyor ve düşmanlara saldırıyor. Her iki saniyede bir. Tamam, ben bunu alayım. Taret, hani taret? Kafamdaki mi? Kafama bir şey geldi. <laughs> Tamam, şunu da alalım bakalım. Evet evet kafamda bir tane taret var. Ben yani demek ki iskelet gibi kenarlardan falan çıkar zannediyordum ama yok. Şöyle vurmaya devam. Gene bunlar çok hızlı geldi bir anda ya. Bir ölür müsünüz? Bu hasar yükseltme iyi oldu ama hasarımız aşama aşama düşüyor ya. Acaba o mu kötü oldu? Toplarımız da hızlı gidiyor aslında ama.
Demine göre neden bu kadar güçsüz oldum ki? Demin çok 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 iyi oynadım. Buradan ne alacağım? Şöyle taretimizi yükseltelim. Evrim diyor. Hangisi? Bununla bu. Şöyle yükseltmeye deneyelim bakalım ne olacak. Bundan güzel bir şey ortaya çıkar diye tahmin ediyorum. Vampir Lord'u oldu. Her vuruş üç kanama yığınına sebep olur. on kanama yığınına bir düşmana vurursan can yenilersin diyor. Bir can yenilersin diyor. Tamam, can yenileme konusunda bu oyunda bence çok sıkıntı yaşamayacağız, biliyor musunuz? Boss'a geçebilirim bu can yenilemeyle. Çünkü boss'a on kanama yığınını her türlü ben veririm ve sürekli olarak can yenilerim. Ama bir can yenilemek az mı ya? Bilmiyorum arkadaşlar. Her vuruşunda bir can. Zayıf gibi gözükse de topu, toplarımın atış hızına göre değişebilir. O birazcık muamma. Onu göreceğiz yani. Şuradan da yine yükseltmemizi alalım. Ve Vampir Lord'u yükseldi iki kere. Harika lan. Bu Vampir Lord'u topunun sayısını arttırabiliyor muyum ben acaba? Öyle bir durum var mı bu oyunda? Klonlamak gibisinden bir şey. Bakalım gelecek mi? Buradan Growth Motor geldim. Yani bunu mu alacağım acaba ya? Buradan bir tane daha vampir var ama ben... Ben buna gideceğim. Fazladan fazladan top atalım. Demin çünkü bu konuda çok iyiydik fazladan top atma konusunda. Bakalım bu sefer neler oluyor. İkinci özel düşman da birazdan gelecek. Az kaldı. Şunları ben toplayayım. Canımız full olmuş artık. Bakın gördünüz mü? Demin canım düşmüştü. Tabi iksir falan almışımdır ama bence bu Vampir Lord'un etkisiyle canımızı yükselttik. Bence buradan gene yükseltme alalım ya. Şu anda birleştirmeye gerek yok. Growth Model'lar yükseldi. Mükemmel. Ve düşmanımız geldi mi? Balistalı bir düşman geldi lan. Balistalardan korkarım ben. Buradan alev geldi. Düşmanları yakıyor. üç stack oluyor en fazla ve her stack başına üç hasar vuruyor. üç hasar vurmuyor. dört nokta sekiz hasar vuruyor. Tamam, şu aleve gidelim bakalım. Alev de işimize yarar muhtemelen. Daha ne etkiler var bu oyunda ya? Efektler var. Bilmiyoruz ama vallahi güzel şeyler çıkacak gibi bu oyundan. Bakın umutluyum. Şöyle vurmaya devam ama burası birazcık sıkıntı oldu. Şunlar çok yaklaştı. Hocam üç tane aynı anda hasarı yedik. Neden onları öldüremedim? Vur abi, vur vur vur. Şu kenardan kenardan vuralım şunlara. Bak balistaya kanama istifi verdim ya, nasıl can yeniliyorum görüyor musunuz arkadaşlar? Sol altı dikkat edin. Tam bunu söylediğim anda can yenilemem durdu. Neyse alevimizi yükseltelim bakalım. Birazcık daha şöyle sektire sektire lütfen. Şunlara vur. Aynen şu balista çok geldin. Oo, son anda. Blueprint mi buldum? Yeni bir taslak. Ofismiş. Şerif'in ofisi. Yeni bir karakter açıyor. Peki ben buradan füzyona gitmek istiyorum. Yani Vampir Lord'unu ne hale getirebilirim? Üçünü de seçersen şu an güzel bir şey olur mu? Vampir Lord'u yerine şundan yapalım. Ekstra mermi atıyordum ya. Bunu bir deneyelim bakalım. Vampir Lord'u farklı bir hale gelmesin ama ya. Şu ikisini yapacağım. Tamam. Hadi böyle olsun. Growth Mother lazer oldu. elli altı yüz beş arasında hasarımız var. yüzde kırk beş şansla yeni yumurtalar, toplar gönderebiliyorum. Ve aynı sıradaki düşmanlara on dokuz kırk dokuz hasar veriyorum. Yeni toplar aynı sıradaki düşmanlara da lazer vuruyor. Bakın bu konuda çok iyi oldu. Şimdi lazer konusunda gene çok iyi bir durum yapmış oldum. Buradan ne alsam ki? Demir geldi. Demir yani direkt olarak fazla hasar vuruyor. Saf hasar ama birazcık daha yavaş gidiyor. Şuradan can yükseltelim.
Şu Broodmother'la lazer konusu çok iyi oldu abi. Mükemmel vuruyor. Böyle bir vuruş yok. Şunlara da vurabilirsem yapma ama ya. Birazcık fazla hasar yiyorum. Demiri aldım diye atış hızım yavaşladı mı benim acaba? Sadece demirin yavaşlaması lazım. Bütün toplarımı etkilemez bence arkadaşlar. Bir seviyede atlamışız. Bakalım buradan ne geldi? Demirin hasarını yükseltelim. Ben demiri yani güçlendirirsem güzel bir şey olabilecek gibi geliyor. Saf hasar olduğu için. Gene biriktiler ya. Şu aradan ben atış göndersem mi? Ben gene demire gideyim de şöyle atış göndereyim, birazcık alan hasarı vuralım istiyorum. Şöyle gönderirsem. Aynen şu alan atışını kullanmam lazım. Füzyon mu upgrade mi? Bence füzyon arkadaşlar. Vampir Lord'la demiri birleştirmem lazım. Artık Vampir Lord çok güçlü olacak demirle birlikte. Bakalım ne oldu? iki yüz yetmiş bir beş yüz on bir hasar. Gene bunlar aynı. dokuza düşürdü bu arada. on stack'teyken can yeniliyorduk. iki kat hasar vurur ama yüzde otuz yavaşlar dedi. Hadi bakalım. Şu anda beş yüz otuz falan hasar vuruyor arada bir, görüyorsunuz. Ama yani burası çok birikti gene ya. Hadi şu lazerler. Lazerler bana birazcık destek olun. Hangi konuda hata yaptım acaba bu oyunda? Şuradan sektireceğim ben abi. Birazcık hasar yeme uğruna. Yapma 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 yapma. Of, çok kötü oldu. Ya bu konuda son kısımda oynayamadım. Birazcık hata yaptım. Boss'a bile gelemedim. Boss'u yenmeye çalışacağım. Boss'u yeneceğim derken başımıza neler geldi. Bilmiyorum ya, niye böyle oldum. Nerede hata yaptım acaba gerçekten? Şimdi şöyle baktığımız zaman ya bu son şey fazla hasar vurmadı. on dört bin vurmuş. Ama Vampir Lord yetmiş sekiz bin iyi hasar vurmuş. Broodmother lazer çok iyi hasar vuruyor arkadaşlar. Bu lazerin olduğu herhangi bir şey çok fazla hasar vuruyor. Yani bu lazerden gitmek oyunu bayağı bir kolaylaştırıyor gibi geldi bana. Çünkü çok yüksek hasarlar çıkarıyorlar. Demin iki yüz kırk bin mi hasar vurmuştum? O civar bir hasar çıkarmıştım bu lazer sayesinde. Şu an yani o kadar hasara yaklaşabilen bir şey yok. O yüzden zayıf kaldık biz. Neyse, base'e dönelim. Tekrar buraya geldim. Şimdi yeni bir koşuya girmeyeceğim. Sadece yeni bir tane build açmıştık. Ona ben bir bakacağım, tamam mı? Şuraya açalım. Binalarda varmış bu. Yeni bir karakterin kilidini açar diyor. Tamam. Ben bunu yani bunu çevirebilir miyim? Şöyle çevirirsem buraya diyelim ki koydum ya da şöyle koydum. Tamam mı? Böyle bir karakter açılıyormuş bende. Açıldı mı şu an yani? Ben işçimi göndermeyecek miyim buraya? Harvest dediğim zaman yeni işçimi göndereceğim. Şimdi izleyin. Bunu atıyorum böyle. Artık iki tanesi gidiyor. Eee... Şuna vuruyorum ama buna vurduğumda ne oluyor ki? Buğdayı toplayamadık bu arada. Neyse, keşke bunlara vurmadan önce şu geliştirmeleri alsaydım, bir şeyler yapsaydık ya. Yani base geliştirme konusunu tam çözemedim ama artık yavaş yavaş çözeriz. Bu oyun da bu şekildeydi. Bakın oyunu ben gerçekten sevdim. Güzel bir oyun. Daha fazla şey sunacak gibi bize. Birkaç bölüm daha oynayalım. Oyun zaten demoda arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Dediğim gibi ben çok beğendim. Ama bu bölüm bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.